Üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Ding dong dong, ding dong dong.
Dan dan ding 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 dan ding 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 ding. Ay. Şahin gözü almış. Alayınızı Şahin gözüyle vururum oğlum bak. Adam hasta etmeyin. Sesiniz gelmiyor.
Daha dur bismillah, oyuna yeni giriyor.
Yok ses kapalı Yasin.
Ha buraya atlayıver.
Ha bura nere? Kim atlıyor? Sen atlıyorsun oğlum.
Ben şeye ineceğim ya.
I got 5 eliminations just now.
Nereye ineceksin?
Uçak nerede başlıyor? Oo. Çok güzel. Ben şuraya ineyim. Siz oradan varın.
İn hadi.
Şeye gidin.
Yok lan yok. Ben aynı yere inek. Hepimiz aynı yere inek. Kabus sen biz etkinliğe gitmiyor.
Yok yok, bir dinle abi beni ya. Abi.
Hey.
Siz üçünüz etkinliğe gidin, ben adaya gidip geleceğim.
Adadan öğreneceksin. Hı?
Birkaç bir işim var.
Adadan öğreneceksin.
Adada işim var. Geleceğim. İşim var, geleceğim. Devrettim sana Selahattin abi. Tamam.
Daha bir etkinliğe gidiyor. Git diyor adama. 4 numara çıktı mı ya?
Hadi siz gidin etkinliğe.
Abi 4 numara arazi oldu.
4 numara gidik.
Razı oldu. Bunu etkinliğe orta.
Ben de razı oldum.
Sen nereye razı oldun ya?
Ben de razı oldum. Ben de kaçacağım.
Yok biz beraberdik ya, öyle değil mi ya? Dur ya.
Ben de ta şuraya gideyim geleyim ya.
Nereye gidiyor? Oradan öğreneceksin Yasin abi.
Oraya. Dolanıp geleyim ya.
Dolanmam ne varmış? Bir bak o yanda ne varmış. Baran'la dumanla haberleşin. Oradan ateş yak. Baran da oradan ateş yaksın.
Lan buna kadar kişi lan. Lan paraşüt attım yanlışlıkla.
Derdi. Çıktık mı takipte?
Paraşüt attım. Yanlışlıkla paraşüt açtım.
Paraşütümü açtın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet.
Yetme.
Bayağı havadayım hala.
Neyse havada vururlar seni. Vurur neden çıktı ya? Vururlar seni diyeceğimi. Ben vurmayacağım yalnız haberim olsun.
Sen vuramazsın artık. Aa silah sistemi.
Yasin abi birazdan help help demeye başlar.
Anam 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 anam. Anam, anam.
Arkadaş 244 MS nedir lan?
Ulan UMP mermisini ararım ararım bulamam, şimdi hepsi önüme çıktı. Yasin abi indin mi? Ha burada biri var.
Geldim.
Ama jet ski 399 MS veriyor. Sen ne?
İyiyim ben iyiyim.
Ana balon verdi. Şaşırtıcı bir durum.
Haydi be.
Ben ne dedim? Yasin abi birazdan help demeye başlar demedim mi?
İki tane leş aldım yeter. Yeter. Daha ne yapayım ben?
Ana arkamdan geldi.
Ne oldu?
Don't give up.
Biri daha help dedi.
Your teammates can still recall you.
Ulan arkamdan geldi abi lan. Önümden beklerken arkamdan geldi.
Ben oradan da çıkış varmış, onu bilmiyorum. Sen oraya mı indin ya?
Burada dahiliyim dedim. Burada iyi loot çıkıyor ya.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Baran ne örüyor? Baran daha geziyor ortalıkta.
Bana dolanıyor ya.
Ben ağır ağır gidiyorum.
Ne oynuyordu?
PUBG. Adaya gideyim. İşaret bir şey varsa alacağım. Bunları gönderdim şeye.
UMP ile başladık gene.
Etkinliğe.
Sen adadan öğreneceksin ne? Görev mi var yoksa?
<laughs> Yok abi la. İşaret bir şey varsa değil. Veriyor ya bazen.
Allah davul etmeyi.
Şu an var ya, MS 633 MS.
Açıyorum, hayır. Bir içeri.
Kim attı lan onu?
Ne lan?
Fişek.
Ya bu demek çok fazla.
Abi bir yerden fişek attılar ha. Ama şu an göremiyorum.
Yukarıdan olabilir mi?
Şu an göremiyorum. Çok yakından geldi ses.
Benzin var.
Uçak da yakın geçiyor.
Geri
İşte onun için dedim ses de yakından geldi de.
döndürür bu beni. Çık alan ya. MS'e bak 677 MS. Ana adam var. Lan sen adada ne geziyorsun yavru? Sen şimdi nane yemedin mi oğlum?
Oğlum yukarıdan atmışlar.
Yukarıdalar mı?
Seni taraftan atmışlar.
Marked a location.
165 metre diyor abi. Gidecek mi yoksa? Yasin abi gel basak al.
Ben çok yok.
Alayına isyan geliyor. Kim o sektiriyor?
Vah burada bir mermiler var, bir mermiler var.
Abi şurada kayada.
Marked a location.
Önümdeki kaya değil öbür kayada.
O kadar.
Bayılttım birini.
Ben de bayılttım da.
Aldın mı?
Ben gideceğim. Bayılttım.
Awesome.
Awesome.
Biri daha var.
Awesome.
Mortin işareti. AKM'yi 4x takan ben.
Gel P90 var.
Oo benim silah var dayı. Abi ben DSR'yi aldım. P90 da sen al.
Ben şey aldım lan. Al DSR'ye mermi attım ben sana. AMR aldım ben.
P90 alayım mı o zaman?
İkinci silahı al işte. İkinci silah olarak al istiyorsan. DSR'yi sevmedim ben ya.
Şey var. A, DSR sevilmez mi abi?
Oğlum sıktım bayılmadı lan adam.
Oo, İyi sıkamamış. Ben şimdi bir sıkayım bak sen.
Öldürseydiniz.
Awesome.
Harbi öldürseydiniz. Yavru gibi sıkıyorlar ya.
Nereye gidiyor ulan yerlerine yerlerine? 3x dürbün ister mi?
I need a stock. I need a stock.
Olabilir.
I need a stock.
Attım buraya abi.
I need a stock.
Vay ben nasıl sıçacağım anne rıstağımı şimdi.
I need a stock.
Gat.
Tamam tamam alırım ben onu.
Yok abi silah kurşunu atmaya çalışıyor. Silah atmaya çalışıyor. Ha burada.
I got supplies.
Getireyim mi?
Yok yok geldim ben.
Aa gel aldım aldım geliyor.
Bizim yukarıda arabamız olacaktı ya. Evet.
DSR'yi açıp mermi toplayayım. 185 mermi. İyi güzel. Yine hadi ya. Gel gel bende cadı var cadı. Nasıl abi?
He.
Cadı var bende cadı var.
Araba var burada ya.
Ben sana vereyim istersen bunu. Vereyim mi?
Ha, yok yok. Yok yok. Sen bununla.
Bizim bana ne örüyor da?
Alan alana düşecek.
Ne öreyim? Emanetleri aldım geliyorum.
Sen hiçbir yere gelemezsin. Sen orada öldün oğlum.
<laughs> Güldürme beni Selahattin abi.
Abi planör neci lan? Cahilti koparsa
Burada hep var ya planı.
uzak mevkide kala. Ben DSR'ne onları keklerim merak etme. Alanın ortasına tepeye çıkart. Ne diyorsun?
Şuradan bir şeylere bakalım.
Lan bakalım.
Ambarlara. Bazen fişe çıkıyor burada. 3 çanta var burada.
Benim çanta uçmuş zaten.
Şurada da bir ambar var. Oraya da bakalım.
O adam balon almış. Araba. Senden tarafta döndü.
Araba. Sana geldi.
Birini bayılttım. Kurşun dolduruyorum şu an. O da tamam.
Awesome.
Öldü.
Ha bunun 100 tane mermisi kaldı lan.
Ah 4x buldum tamam.
Şey diye AKM'yi alayım ben şunun yerine.
I got supplies.
Ne buldun lan?
Bu ne topladı la bir sürü. AKM mermisi var.
Şu bak gene enerjileri atıyorsun yere bak ha.
Abi AKM mermisi. Enerjim var. Enerjiden sıkıntı yok. Enerji var.
Para lazım mı?
Bende de var, istiyorsan vereyim.
I got supplies.
Acilen kit bulmam lazım. Ne kitim var ne bir şeyim var. Hiçbir şeyim yok.
De biz sana dedik sen orada geberdin diye.
Olur mu?
Abi bunu alıp gelemez miyiz ya orada? Obo. Ben alıp bu Yasin abi ölün mü? Al sana süpürge vereyim mi? Ben şu deliği oradan alayım da geleyim. Abi sana süpürge atayım.
He anne.
Yasin abi. Süpürgeyi attım oraya.
Duyuyorum seni. Tamam. Şeyle git, buggy'yle git.
Ben şu buggy'yle gidiyorum zaten.
Nerede ki lan? Oo.
Abo. Yasin abi arabadan düştüm lan.
Geldim geldim.
Bu nasıl oldu ya? Otomatiğe al derken şeye mi bastım acaba?
Atlaya basmış.
Araçtan at çıkan mı bastım?
At.
Düştüm düşeceğim, düştüm düşeceğim.
Araba geliyor Yasin abi.
Düştüm düşeceğim.
Var oğlum. Ulan Baran gelmiyor mesela, git öl orada kaldırak seni ya. Biri daha geldi.
Ben buraya geri gelmem lazım çünkü DSR var.
Yapma.
DSR'yi almam lazım benim.
Awesome.
Altını
Çok olduğumuz zaman siz ha.
çok kalabalık oldu bura.
Diyor.
Çağırın beni.
Nereye çağıracak? Dur bir ya.
Ortalık karıştı burada da.
Awesome.
Abi nerede öteki? Ha ağaçta.
Hayır.
Onun ciğerini düşüreceğim orayı şimdi dur.
Sık.
Awesome.
Sen git deden gelsin. Abine söyle abin gelsin aslan. Abi ben Toros'u alıp gidiyorum.
Awesome. Please recall me. Got it.
Geliyor mu Yasin abi?
Git sen git ya.
Gelecek mi? Tek kalma diyor onun için diyor.
Ben bana git. Git balanla uğraşamam şimdi. Oo. Mermi topla.
Sen de akıl ben geliyorum o zaman.
Abao, ta oradan oraya ananın yolunu sikeyim.
Neden nereye lan?
DSR'yi almam lazım abi. DSR'm var benim orada. İşaret fişeği de var.
Nerede lan?
Ondan sonra alan bitti oğlum, ondan sonra alacağım.
Şurada mı?
Benim oraya yetişmem lazım.
İşaretin kalsın orada.
Aha adam var benim burada.
Adam var.
Abi şey alayım ben.
Burada. Ah. Cana bak.
Awesome.
Nasıl azalttı lan canı?
Hele ölme gene.
Kaldır beni gayrı.
Dur oğlum lan.
Kaldır ki kaldırma bitecek.
Oğlum biri daha var, onu arıyorum ya.
Kaldır kaldır. Direkt kaldır beni.
Son 17 saniye.
Kaldır ki kaldırma bitecek abi la.
I'm recalling a teammate.
Çağırıyorum lan.
Son 10 saniye.
Geldi geldi.
Thanks.
Bir. Bitti.
Çağırdım oğlum zaten.
Ara birlikte gidek, bende acil tahliye var. Oradan direkt çıkarız.
Bu alan vurur mu?
Çok fena. Geliyorum Yasin Bey. Toros.
Gelme gelme, ben alan dışına çıkıp geleceğim.
Kod adı yeşil. Geliyorsunuz mu?
Bir alan dışı yapıp geliyorum.
Gerçi arkada bir araba daha var, ona binin.
Bas bas. Sen bas. Bas git.
Bak burada da bir araba var. Ha burada.
Marked a location.
Bas bas bas.
Alanda bekleyin, geliyorum ben.
Alanı ortalayıp pusuya geçiyorum abi.
Ortalama kenardan şey yapın da.
Oğlum o ne lan? Samana çarptım.
Lambara, lambara.
Adaya gideceğim dedi. Şortla gezeceğim dedi. Denize gireceğim dedi. Öldü sonra.
Ya kitim bit.
Abo Yasin abi ta nereye gitmiş?
Oğlum senin şeyi yok burada. Yolun ortasında mıydın sen? Baran?
Ne abi?
Yolun ortasından mı bayıldın sen?
Hey ya.
Senin şeyi göstermiyor burada sandığı.
Ben işaretledim orayı. Sen ta oraya mı gittin?
Şu an sen işaretlindeyim.
Ta oraya gitmiş valla.
<laughs> Benim oradan DSR'yi almam lazım.
Tamam, DSR'yi alırız almaya.
Arkandan araba geliyor Baran.
Gelsin.
Döndü gelmiyor. Vazgeçtim.
Arkamda çatışıyorlar. Önümdeler.
Senin sandık kaybolmuş.
Burada çatışma var.
Hı, ağzına.
Biri de uçarak gidiyor aşağı doğru.
Senin sandık kaybolmuş lan. Duyuyor musun beni bana?
Duydum duydum.
Aga bura çok fena kasıyor, haberiniz olsun.
Alan mı kapanıyor?
Awesome.
Bana desteğe gelmen lazım.
Destek mi durmayayım oğlum ben? İşaret ver, neredeler?
Yok.
Bekle, gördüm, bekle, evin içinde zıplıyor, bekle.
Aldık. Dedi.
Kurbağa gibi zıplıyor evin içinde. Al abi 6x sana. Burada kask var. Almak isteyen.
Çok temizledim burayı.
Help!
Kim o?
Aha Nurgül. Nurgül düşürdü Nurgül.
Nerede benim torosum? Geliyorum daha yolu. Ana çocuğu çektirelim.
Benim arabayı perte çıkarttılar, sıkıntı.
Alayım mı lan, geleyim mi?
Uçağım var. Uçağım var uçağım. Önümde araba var zaten, devam et.
Hadi bakalım uç o zaman.
Oo bura karışık lan.
Bekle Yasin abi.
Oğlum beni nerede buldun sen ya?
Seni boş ver, beni nereden gördü?
O değil. Bura çok
Baran çok karşıda.
Marked a location.
sıkıntılı ya. Biri uçarak geldi bana.
Abi yan yanaya zaten.
Kaldırmaya gidiyor.
Adamlar nerede? Hala
Aşağıda.
Bir
uçuyor biri.
Yok biri.
yerden ayak sesi geliyor.
Oo geldi.
Help!
Geldi.
Help!
Ulan arka geldi.
Arkamdaymış şerefsiz. Şeref.